Mersi.
Başka bir iş veremez misin Murat'a?
Murat? Murat kim?
Bekçi.
Köşkten şikayetçi mi?
Yo, fakat daha faydalı olacağı bir mesleği var. Tayfaymış önce. Sonra elektrikçiliği öğrenmiş.
Niçin ilgileniyorsun Murat'la?
Kıyıya vurmuş ceset gibi adam, köşkte mahpus.
Hayırseverliğine ölçü yoktur.
Mümkün değil mi?
Başka bir iş mi? Olabilir, söylerim yarın düşünürler.
<laughs> Duyunca çok sevinecek.
Sen mi haber vereceksin?
Vermeyeyim mi?
Bildirirler kendisine. Öyle birini bu kadar adam yerine koyman doğru değil.
Ayrılıyorum köşkten.
Nereye?
Apansız şirketten çağırdılar. Sağ olsun baban emir vermiş. Rıhtımdaki depoda çalışacağım. Vinçlerin elektrik bakımlarını yapacağım. Gelecek hafta başlıyorum.
Issız adadan kurtuluyorsun demek.
Sayende. Sen söylemeseydin kimsenin aklına bile gelmezdi. Sana getirdim. Doğum günün için. Acemi işi ama hoş gör.
En mutlu resmimi takacağım buna.
Bütün yıl dönümlerinde beraberiz artık.
Bu gece iki defa mesudum. Vedat açıldı nihayet. Bekliyordum zaten.
Bu akşam nereye gideceğiz?
Sevillana'da masalarımız hazır.
Ah!
Herkes oraya gelecek. Fatma'ya kalsa hepimizi köşke tıkacaktı bu akşam.
Gemiden malları kazasız çıkardık. Yerine götürüp teslim ettik. 3 sandık eksik çıktı. Bizimkilerden başkası yapmış olamaz. Abdullah da parayı eksik ödedi.
Hangisi yapmışsa bu namussuzluğu mutlaka bulunmalı, cezasını görmeli.
Baş üstüne.
Çok görmeyin ne olur, bırakın seviyorum. Çok görmeyin ne olur, bırakın seviyorum. Dünyalar sizin olsun, ben onu istiyorum. Dünyalar sizin olsun, ben onu istiyorum. Razıyım ağlatsa da, bin bir derde atsa da, naz edip yalvarsa da, ben onu seviyorum, ben onu seviyorum. Razıyım ağlatsa da, bin bir derde atsa da, naz edip yalvarsa da, ben onu seviyorum, ben onu seviyorum, ben onu yaşıyorum.
Bu ilk tattığım aşktır, bütün ömrüm boyunca. Bu ilk tattığım aşktır, bütün ömrüm boyunca. Belki o da seviyor beni kendi huyunca. Belki o da seviyor beni kendi huyunca. Razıyım ağlatsa da, bin bir derde atsa da, naz edip yalvarsa da, ben onu seviyorum, ben onu seviyorum. Razıyım ağlatsa da, beni derde atsa da, naz edip yalvarsa da, ben onu seviyorum, ben onu seviyorum, ben onu yaşıyorum, ben onu seviyorum, ben onu yaşıyorum.
Hadi çocuklar, bu gecenin şerefine içelim.
Hepimizin mutluluğuna.
Sıhhatine şekerim.
Fatma'nın mutluluğuna. Hepimizin mutluluğu için. Hepimizin.
Hadi dans edelim.
Edelim.
Dans edelim mi Fatma?
Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Siz ikiniz dans edin.
Pekala. Ama neden? Sebebini söyle.
Çok rica ederim, ısrar etme.
Peki.